Merhaba arkadaşlar, bugün kartlarımı göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir sürü Pele'm var. Hadi Pele'lerim bitti benim arkadaşlar. Arkadaşlar sadece en iyi kartlarımı göstereceğim. Arkadaşlar diyeyim bir de benim 3 tane Ronaldo'm var. Biri şu şurada. Öbürünü kartlarım içinde bulamadım. Hatta birazdan kartlarımı göstereceğim. Hızlıca yapalım ki arkadaşlar. Hızlıca da bitirelim. Şimdi hepsi bitti. Sonra da bu da. Bu. Arkadaşlar ölüme sığamadı hiç bile. 6 tane Messi'm de var. Hatta birisi bak şurada. Burada. Bir sürü kartım var, inanılmaz. Arkadaşlar Pele'yi özleyenler videoyu like atsın, abone olsun. Abone olmayı da unutmayın.